bir gram şeker bile bedenimizi hasta etmeye yetebilir. Ne demek mi istiyorum? Gelin konuşalım. Bir hastaneye gittiniz, kan tahlili yaptırdınız. Açlık kan şekeriniz örnek veriyorum yüz çıktı. İnsan vücudunda ortalama beş litre kan var. beş litre kanımızda beş gram şeker var demek. Yani neredeyse iki iki buçuk küp şeker miktarında. beş litrelik bir su şişesi düşünün. Onun içerisine iki iki buçuk tane küp şeker attığınız zaman kanınızda bulunması gereken şeker miktarını maksimum doldurmuş oluyorsunuz. Peki kanınızda beş gram şeker değil de altı gram veya yedi gram şeker çıkarsa ne olur biliyor musunuz? Siz şeker hastası tanısı alabilirsiniz. Şeker aslında çok kuvvetli bir zehir. Yani hücreyi geri dönüşümsüz bir şekilde öldürebiliyor. Bunu en çok nerede görüyoruz biliyor musunuz? Bazı şeker hastalarının hani böbrekleri iflas eder, gözlerde görme kaybı olur, kör olmaya kadar gidebilir. Alzheimer hastası olurlar. Aslında burada olan şey şu: şeker hücre içerisine o kadar fazla giriyor ki hücreyi tahrip edip öldürüyor. Bazen geri dönüşümsüz bir şekilde öldürüyor. Bu kadar kuvvetli bir zehri kanımızda tolerasyonumuzun bir gram iki gram kadar düşük olan bir şeyi bu kadar fazla tüketmek sizce mantıklı mı?